Merhabalar, günaydınlar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Şimdi sizinle ilgili aklınızdaki kişinin değişen fikirlerine bakacağız. Öncesi sonrası gibi ara ara bu konuyu güncelliyorum. Önce sabah enerjilerini alacağım. Akşam da yineleyeceğim. Akşam da izleyebilirsiniz. Yine her zaman söylediğim gibi mühim, mühim olan tamamen sizin niyetinizdir. Farklı bir kişi için de akşamı dinleyebilirsiniz. Önce herhangi bir saatte, zamanda, günde, ayda hatta denk gelebilirsiniz. Tam o anda videoya tıklayıp girdiğiniz o anda aklınızdaki kişi hangi enerjilerde? Kapalı alalım. Enerji kehanet destemi aldım. Kendi günceli ilk defa gelenler için önce kendi hangi göremiyorsunuzdur. Göremeyenler, bilgi sahibi olamayanlar, gerçekte ne durumda diye merak edenler için şöyle kartları dizdim. Bir dakika. Evet, şöyle tam oldu değil mi? Hadi bakalım. Strateji. Stratejik birisi var. Bazen bu kendi güncel olduğu için anlaşma, sözleşme, kalem gibi de algılayabilirsiniz. Bir şeylerin altına imza atma. Eylem. Bir adım atacak birilerine, birileriyle ilgili veya bir konuyla ilgili stratejik davranmam gerekir. Strateji kullanmam gerekir. Biraz şeydir bu. Arzu ve istekleri doğrultusunda bir eylemdir. Yani karşı cinsi olan bir eylem gibi de algılayabilirsiniz. Fakat strateji yapan birisi var. Bereket simgesi. Dünya. <clears throat> Ruh kapısı. Şu an biraz maneviyat vurgusu var. Şu an beraber olmadığı, uzakta olan birisiyle duygusal bağdan da bahseder, telepatik bağdan da bahseder. Sanki birilerinin dünyasına böyle uzaktan bakıyor. Ya da ayrı dünyaların insanı izlediği bir kişi var. Şu an belki de ayrı dünyaların insanıyız kavramı yüzünden, bu konu yüzünden ayrılmış olduğu birisinden de bahsedebiliriz. Fakat burada ben şöyle söyleyeceğim. Hatta ve hatta ayrılık konusu maddi konular olabilir. Maddi farklılıklar olabilir. Statü farklılıkları olabilir. Bu yüzden Eyleme geçmek istediği, çok istediği, çok beğendiği, arzuladığı o kişiyle araya para girmiş, maddiyat engelleri girmiş olabilir. Ya da ayrı dünyaların insanı izlediği bir kişi var burada. Muhtemelen sizin enerjinizdir arkadaşlar. Fakat bu kişiye diyor, düşündüğüm, arzuladığım, istediğim bu kişiye eylemde bulunabilmek için stratejik olmam gerekir. Yoksa sonuç elde edemem. Çünkü ayrı dünyaların insanıyız veya bu sizin enerjiniz ise onu dışarıda bıraktınız. Sizin dünyanızda şu an uzaktan bakıyor. Birbirinizin dünyasına uzaktan bakıyorsunuz. Ama his, hissiyat da var. Ne kadar ayrı olursanız olun kalpleriniz bir sanki araya para girmiş gibi. Ya da aranızdaki bolluk bereket enerjisini arttırmak istiyor. Her anlamda. Maddiyat önemli. Maddi birikim önemli sanki. Altını görmediğim için devam ediyorum dedim. Sizinle ilgili bakın. Ay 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 sevsinler. Arkadaşlar çiçeklenen bolluk. Bakın söylediğim gibi sizinle ilgili kalp tutan erkek. Kalbimi sana vermek istiyorum. Emek harcamak istiyorum. Aramızdaki bolluk bereket enerjisi artsın istiyorum diyor. Ve üst üste geldi. Şöyle eylem kartıyla da bakın. Eyleme geçmek istiyorum. Kalbimi ortaya koymak istiyorum. Seni çok istiyorum, arzuluyorum dediği kişi sizsiniz. Ama işte dediğim gibi bazıları, bazı izleyicilerim için, takipçilerim için parayla ilgili konular eyleminin merkezinde olabilir. O yüzden strateji davranmam gerekir diyor. Çünkü sevgi meleğimi istiyorum dedi. Şöyle bunu da tutalım. Evet. Güzel enerjisini alın. Burada da bakın eylemin üstüne sevgi meleği. O sevgi meleği sizsiniz arkadaşlar. Eylemde bulunmak istiyor, arzuluyor. Yani karşı cins olarak sizi çok beğeniyor. Çok istiyor. Çok masum görüyor bu arada. Anlık enerji. Değer kapısı ancak ve ancak merkezde bir maddiyat konusu var. Maddiyatla ilgili bir sıkıntı veya maddiyat, yani siz olmadığınız zaman belki maddi sıkıntılar bile çekiyor olabilir. Maddi yönden farklı olabilirsiniz. Biraz önce söyledim. Evet. Ancak ayrı dünyaların insan. Güç meleğimsin aynı zamanda. Sen benim güç meleğimsin. Benim gücüme güç katıyorsun. Birbirimizi ayrı da olsak kalplerimiz bir hissediyoruz.
Bazen şunu da verir. Sen her şeyden daha kıymetlisin. Paradan, puldan, başka her şeyden daha kıymetlisin. Şu, ama ben daha çok aldım. Maddiyat farklılıklarınız olabilir, statü farklılıklarınız olabilir, para araya girmiş olabilir. Siz geldiğinizde bolluk bereket enerjisi de artacak olan birisi var. Fakat biraz kaygısı var. Biraz kaygılı, ayrı dünyaların insanıyız deyip siz uzaklaşmış olabilirsiniz. Bazı engeller, parasal maddiyatla ilgili engeller araya girmiş olabilir. Kaygılı bir ruh hali, sizinle kendini güçlü hisseden, iyi hisseden, onun gücüne güç katıyorsunuz. Sizinle bolluk bereket enerjisi, iki tane bakın, çiçeklenen bolluk, değer kapısı, bereket simgesi. Evet, kalbini ortaya koymak isteyen birisi var. Çok güzel geldi arkadaşlar. Deste altında ne var? Altın tutan erkek. Bakın maddiyat çok önemli sanki. Kalp tutan erkek, kadın gibi alsın erkek izleyicilerim. Altın tutan, yani burada bir maddiyata sahip olmam gerekir. Güce sahip olmam gerekir. Ya da güç önemli. Bazen somutluktur. Somut olarak gelebilmek için maddi koşullarda önemli sanki. Evet, değişen fikirleri. Öncesi sonrası. Şimdi bu tarz açılımlarda nasıl alıyorum arkadaşlar? Öncesi, sonrası. Şöyle yapacağız. Üçer tane öncesi. O öncesi size göre. Önce değişen fikirleri dedik. Ne zamanı baz alırsanız. Üç gün öncesi, üç ay öncesi, üç yıl öncesi. Size göre. Bura, bu kısım sonrası. Yani güncel olarak değişen fikirleri. Sabah enerji, akşam dalacağım. Konuyu netleştireceğiz. Ne değişmiş ya da değişmemiş mi? Aynı mı? Düşünceleri sizinle ilgili. Diğer destemi de alayım. Öncesi, sonrası. Böyle kalsın, gerekirse kart alırız. Şimdi sizinle ilgili değişen fikirleri, öncesi sonrası dedik.
Ay, tersim döndü bir an için. Evet. Asılan adam. Bunu ben geldiği gibi de yönünü şaşırdım bakın arkadaşlar. Kendi de zamana bırakma, zaman geçmiş olabilir ya da artık o geçen zamanı bırak, yani bitirmek istiyor. Ve mahkeme. Sonrası. Ay, buraya iki tane gelmiş. Evet. Güzel. Şimdi arkadaşlar. Şimdi özet geçebilirim. Ama ondan önce yani burada bir sıkıntı var. Aranızda bir sıkıntı var. O sıkıntı bir türlü çözülemiyor sanki. O sıkıntı aşılamıyor veya inatlaştığınız bir konu var. Direttiğiniz belki sizin karşı tarafa işte bu konu çözülmezse çözülürse olur. Çözülmezse olmaz. Ya da aşılması zor. Parayla ilgili ya da üçüncü kişilerle ilgili, çünkü burada kılıç üçlüsünü gördüm ben. Diğer kişiye engel olan arkadaşlarım çok fazla var. Bu konuyla ilgili bir şey var. Ee, değişen fikirleri dediğimde bazı konular hala çıkmazda. Bazı konuları çözememişsiniz veya bu kişi de yani <clears throat> sizinle ilgili inatlaştığınız, burada ben ön yargılısınız. Birbirinize güvenmiyorsunuz ya da bu konu bir türlü çözülemiyor. Yani ne kadar ilişki tipiniz ne kadar eski olursa olsun ve ne kadar uzun, siz ön yargılısınız. Ona güvenmiyorsunuz sanki. Veya birbirinize güvenle ilgili sorunlar yaşamış. Bazı arkadaşlarım, konuya direkt girdim ama toplum ne der? El alem ne der? Format da var. Ben burçları da söyleyeyim. Yeni gelenler için diğerlerine biliyorlar. Ee, doğum haritaları buraya yansıyabilir sizin karşı tarafın. Ee, ama hani güneş yükselen ay burcu biliyorsanız ondan önce önce bu her bir kartın enerjisi vardır. Sorduğumuz soruyla ilgili bize verdiği enerjisi vardır. Onu yansıtır. Yani tekrar bunu yorumlarda da ben defaatçe söylüyorum ama soruyorsunuz. Ene, burç uyumu mu? Ene, tabii ki enerji uyumu arkadaşlar. Şimdi burçları yine de söyleyeyim ben.
Aslan var geri planda. Yay burcu var. Terazi var. Evet, balık var. Yani çok aşırı baskın burç görmedim ben burada arkadaşlar. Balık baskın. En baskın burç balık. Balık. Başak. Terazi. Aa, pardon, aslan da baskın. Onu da es geçmeyeyim. Ve geri planda ikizler var. Hadi bakalım. Öncesi sizinle ilgili değişen fikirleri. Neler değişmiş? Öncesinde ne düşünüyordu? Sizinle ilgili şu an. Şimdi öncesinde arkadaşlar siz ona her konuda destek olmuşsunuz. Yanında olmuşsunuz. Yani burada bu büyük bir sorumluluk olmasına rağmen evet biraz kendi alanınızı korumuşsunuz. Kendi alanınız e, önceliğiniz olmuş ama bu kişi için çok mücadele etmişsiniz. Özellikle ilişkiniz uzun sürmüş ise, uzun ya aylar, günlerden fazla aylar ve yılları almış ise bu kişi için mücadele etmişsiniz. Sorumluluğun altına girmişsiniz. Bu büyük bir sorumluluk olmasına rağmen bu kişi için mücadele etmişsiniz ve ona her anlamda destek olmuşsunuz. Evet, biraz kendi alanınızı koruma formatı var. Geri çekilme, temkinli olma formatı var. Ama bu kişiye her anlamda destek olmuşsunuz. Başka sorumluluklarınız olmasına rağmen maddi manevi yardımcı olmuş olabilirsiniz. Madden, manen e, ağır sorumluluklarınız olmasına rağmen bu durum ekstradan bir sorumluluk getirmesine rağmen yani siz o el, taşın altına elinizi koymuşsunuz ve pek çok açıdan bu kişiye destek olmuşsunuz. Mücadele etmişsiniz. Bu kişinin bakış açısından söylüyorum. Öncesinde evet burada flörtleşme durumu var arkadaşlar. Bir kupa prensi flörtleşmeyi bu kişiyle flört aşamasında yani flörtleşme tarzında bir ilişki tipi ve hep yalnızlık var. Yani bir üst evreye geçememişsiniz bir türlü. Ne yüzünden? Diğer kişiler yüzünden. Kılıç üçlüsü. Şimdi burada bu siz bu kişinin hep arada olduğunu, yani gerçek anlamda birisi vardır sizin hayatınızda, diğer kişinin hayatında üçüncü kişiler hep arada olmuş. Flörtleşme aşamasının, flörtleşmenin üstüne geçememişsiniz. Evet, bu kişiyle flörtleşmeyi sevmişsiniz, istemişsiniz. Fakat hep bir yalnızlık hissiyatı var. Tek başına kalma hissiyatı var. Belki de yalnız hissettiğiniz için bu kişiyle, hani hayatınızda birisi olsa bile Veya ama benim anladığım burada üçüncü kişiler, çünkü kartların alınış sırasını baktığımız zaman flörtleşme var. Ee, yani ilişkinin adı koyulmamış, yalnız hissetmişsiniz, ara ara kabuğunuza çekilmişsiniz ve üçüncü kişilerden dolayı bir acı çekme durumu var. Üçüncü kişiler bu kişinin sizinle ilgili fikirleri üçüncü kişilerden kaynaklı e, sorun yaşamışsınız. Acı çekmişsiniz hatta. İlişkinin belki de hani adı koyulamamış. Bir üst versiyona geçememişsiniz. Evet. Zamana bakın, ayrıl barış ilişki tipleri çok fazla var. Araya zaman girmiş. Bu konu üzerine odaklanmışsınız. Yoğun bir düşünce hali var. Yoğun bir odaklanma hali var. Yani bu kişi diyor ki öncesinde çok belki tek odaklandığı kişi bu e, konu benimle olan konuydu. Çok düşünüyordu. En ince ayrıntısına kadar düşünüyordu. Ve e, burada zamana bırakma. Uzun zaman geçmiş olabilir. Ayrıldınız, tekrar barıştınız, ayrıldınız ve burada bir mahkeme kartı var. Şimdi e, belli ilişki tiplerinde olanlar için mahkemelik süreçte olanlar olabilir, boşanma aşamasında olanlar olabilir, e, mahkemelik bir süreç beklenmiş olabilir. Bu süreç artık bunu almışsınız. Bu süreçten dolayı artık e, düşünmekten kafanızdan ateş çıkmış. Bu kişi bunu e, bundan bahsediyor. Yani işlerin yoluna girmesi, belki üçüncü kişiden aradan çıkmasıyla ilgili bekleme süreciniz çok uzun olmuş ve e, bu durum sizi çok bunaltmış. Bundan bahsediyor. Bazı arkadaş, beni izleyen takipçim için e, hikayeniz farklı olabilir. Burada bir uyanış var. Uyanışın kaynağı ne? Neden bir uyanış yaşanıyor? Büyük bir farkındalık. Zaman geçse de bu sorunu çözmek çok zor. Uyanışı var. Veya e, yani daha fazla zaman gerektiriyor. Bu sorunu çözmek, bu kişi, bu aramızdaki sorunun e, benim istediğim şekilde olması uzun zaman alır. Beni yorar mantığına da e, mantığıyla ilgili bir farkındalık da oluşmuş. Zor bir ilişki tipi. Artık bırakmam gerekir mantığı da var o kişinin gözünden. Evet, size bu şekilde bakmış. Sizin böyle düşündüğünüzü düşünmüş karşı taraf. Yani aranızda iki taraflı olarak da bir sorun var. Sorumluluğu ağır bir ilişki tipi ve siz mücadele etmişsiniz. Üçüncü kişiler var. Fakat çok fazla zaman kaybetmişsiniz ya da çok fazla ayrıl barış durumları olmuş öncesinde. Şu an Fikirleri. Yani şöyle bir şey var. Aradaki arzu, tutku alevlenmiş sanki tekrardan. Yoğun bir çekim var. Yoğun, yani seksüel, tensel çekim bu ilişkide daha fazla olmuş. Size çok çekilen birisi var. Sizi çok arzulayan birisi var. Burada da gelmişti ve e, somut bir adım atmak. Somut adımlarla gelmek. Fakat yine prens formatında. Yani artık sana böyle flört, belirsizlik değil, somut adımlarla gelmem gerekir dese de arada bilinçaltı korkuları var. Belirsizlikler hala devam ediyor. Yani e, sizinle ilgili konuda bir belirsizlik durumu var. O belirsizlik hala devam ediyor. Ben şey olarak da düşünüyorum. Sizin onu hala çok isteyip istemediğinizle ilgili. Korkular var burada. Ya da bu kişinin bilinçaltı korkuları. Tutku, arzu hala çok yüksek. O karşı taraf sizi çok istiyor. Sizin de onu istediğinizi düşünüyor. Sabah enerjilerinde. Burada ise çok enteresan geldi. Ölü taklidi yapan birisi var. Şimdi arkadaşlar bu kişi çok istiyor. Aradaki arzu, tutku ay, aylar geçse de, günler geçse de, yıllar geçse de devam ediyor. Adım atmak istiyor veya adımlaşmalar olmuş. Fakat şurada bir şey var. Parayla ilgili çözülemeyen bir sorun olabilir. <clears throat> Maddiyatla ilgili bir sorun olabilir. Ya da siz artık onu istemiyor olabilirsiniz. Yani prens adımından çok sağlam bir kral gibi bir adım gerekiyor. Ve bunu istiyor. Artık değnek kralı geldi. Zaman kaybetmeden hızlı adımlar atmam gerekir. Hızlı adımlaşmalar, yani onun dışında bir adım sizi kesmiyor artık. Siz çünkü sizin değerinizi anlamış arkadaşlar. Her şeyden daha değerlisiniz. Belki parayı öncelik tuttu, belki başkalarını öncelik tuttu. Uzak mesafede olanlar da var. Uzak mesafe, yani şu an birbirini göremeyenler de var. Fakat ne olursa olsun bir eylemde bulunması gerekiyor. Sağlam bir eylem yapması gerektiğinin farkında. Yani ölü taklidi yap yap nereye kadar? Artık belki de siz onu umursamıyorsunuz. Fakat arkadaşlar değişmeyen şey ne biliyor musunuz? Size nasıl bakıyor şu anda dediğimizde ön yargılısınız sanki. Güven sorunlarınız var. Ön yargılarınız var. O kişiyle ilgili bir konuda inatlaşıyorsunuz. Ya güvenmiyorsunuz Ya işte o çözülemeyen bir konu var. Üçüncü kişi konusu, para konusu, taviz vermek istemediğiniz bir konu var. İnatlaşma durumunuz hala devam ediyor. Birbirinizle inatlaşıyorsunuz. Burada dediğim gibi ön yargılar, toplumsal ön yargılar, güvenle ilgili sorunlar, hikayenizde hangisi var ise ilişkinizde. Yeniden başlamak istiyor. Her şeye rağmen yeniden başlamak istiyor. Sıfırdan bir başlangıç istiyor. Fakat şu ön yargılar ve inatlaşma, herkes benim diyor sanki. İki taraflı olarak benim diyorsunuz. Siz kendi alanınızda yine istediğiniz konuyu diretiyorsunuz. Karşı taraf istediği konuyu diretiyor ve güven sorunları oluşmuş. Bazı arkadaşlarım için işte toplumsal ön yargılar, farklılıklarınız var ise kim ne der ön yargıları aranızda hala aşılamayan bir konu. Buraya bir kart alayım yine de. Yani şimdi biraz korumacı bir e, tavır. Yani herkes artık yara almak istemiyor. Herkes zaten iki tane, herkes derken ikiniz yaralısınız. Aklınızdaki kişi de bunu söylüyor. Zaten çok yara aldık. İlişkiniz uzun sürdüyse burada çok yorulduk. Daha fazla yorulmak ve yara almak istemiyorum. Yaralanmak istemiyorum. O yüzden kendi alanını koruma formatı var. Sebebi bu. Ön yargı. Yani mesela güvenle ilgili çok sınanmışsınızdır siz. Artık taviz, yani bir daha ben sütten ağzım yandı. Bir daha ben bu durumda temkinli olmam gerekir. Veya şu konuda bana kesin garanti vermen gerekir gibi karşı taraftan beklentileriniz olabilir. Karşı taraf için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Konu bu. Daha çok aranızda yaşanan, yani başkalarıyla ilgili önyargılardan çok ikinizle ilgili güven sorunları ve geçmiş deneyimler, tecrübeler. Herkes kendi alanını korumaya çalışıyor. Konuşturalım. Karşınızda olsa akşam dediğim gibi yineleyeceğim. Ne söylermiş tam şu anda? Burası merkeze aldım. Ortaya attı. Ayır, biliyorsunuz ilişki tiplerine göre ayırıyorum ben. Tersim döndü bugün benim nedense. Şimdi diğer partnerin olmadığı ikili ilişki tiplerinde olanlar için eski ilişkilerinde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor. Yani burada bir şey var. Şu an karşınızda olsa yani korumaya almış demiştim ya, kendini korumaya almış. Daha önce e, eski ilişkiler olabilir, sizin ailenizle olabilir. Sorunlar yaşadıysa maddiyattan dolayı, işte diğer konularla ilgili evlilikten ya da ciddiyetten korkan birisi var. Yoksa sorun sen değilsin diyor.
Diğer partnerin olduğu ilişki tiplerinde ben zamana bıraktım dedi burası. Biraz zamana, burada zaten ölü taklidi yapan birisi var. Ben zamana bıraktım. Sanki aramızdaki güven problemlerinin, diğer üçüncü kişilerle ilgili sorunların çözülmesi için biraz zamana ihtiyacım var dedi. Ortak enerjide ne var? Seni çok çekici ve güzel buluyorum. Ailem ve çevrem ile sorunlarım var. Bakın, evet sen sorun sende değil bende. Ortak enerjide sen çok güzelsin, çok çekicisin ama sorun diğer konular. Ailesel konular. Çevreyle ilgili. Demek ki çevresel önyargılar da var. Önce bunları çözmem gerekir dedi. Ne diyelim, hayırlısı olsun arkadaşlar. Akşam açılımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.